Kızım ne yapıyorsun? Bak kızım sen ne yapıyorsun öyle nefes alıp veriyorsun?
Baba ya şu ta karşı komşu var ya karşıma oturmuş tavuk bile yiyor ve benim de canım çok çekti.
Anladım, ta karşıdan gördün canın çekti. Bu ne?
Baba ya dışarıdaki koku gelsin eve. Tavuk pilav kokusu çok güzel kokuyor.
Ya kızım yapma, hadi geç içeriye, deli zannedecekler seni.
Ben deli değilim ve benim canım çok çekiyor.
Tamam kızım ben sana yaparım, tamam.
Gerçekten mi öyle mi yapacaksın? Ama o karşı komşu gibi olsun. Veya git onun yanına oradan al tavuğu.
Tamam kızım dur, karşı komşudan gideyim isteyeyim biraz.
Oha babam gitmiş karşı komşuda.
Kızım hadi gel bak getirdim sana.
Ne baba getirdin mi tamam. Baba ya çok güzelmiş ya.
Kızım çok güzel yapmışlar ya. Vermişken iki tabak verdiler ya.